Evet sevgili arkadaşlar, geri dönüşüm projelerine devam ediyoruz. Bu bir turuncu plastik tabağımız. Üzerine desenlerimizi çizdik, noktaladık. Sonra ters çevirdik. İçine de boyayabilirsiniz. Bir tabak altına bantladık yemek çubuğumuzu. İçine bardağımızı koyduk ve biz masa tenisi oynayabiliyoruz. Evet arkadaşlar. Diğerini de gösterelim. Desenli de yapabilirsiniz. Tahta kalemlerle, cam boyalarla deneyebilirsiniz. İçine çorap, yuvarlatılmış çorap, kağıt bardak, plastik bardak, pet bardak vesaire koyarak biz bununla oynayabiliriz. Küçük bir masa tenisi. Çocuklarımızla etkinlik olabilir. Resim derslerinde tabak, teknoloji tasarımda geri dönüşüm projesi ve küçük oyuncak olarak düşünüp etkilen, etkinliklerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.